Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Şimdiki aracımız yine Insignia B. Aracımıza neler yaptık? Yine interkol borusu patladı, bakalım neler var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şeklinde işlemleri yapıyoruz. Bu şekilde abimiz buraya bir güzel bir akız körüğüyle yapmış. Akız körüğüyle bu şekilde montajını yapmış. Şimdi biz bunu demire çevireceğiz. Yine aparatımız tornacıya gitti. Bu şekilde burayı kesip buradan araya şu şekilde aparat koyacağız arkadaşlar. Borumuz siyah. Bu şekilde daha iyi oluyor. Hem kıvrım olduğu için şurada civatası var bir tane. Civatayı bu şekilde bunu takacağız. Demir şimdi tornacı da gelecek. Elimize yoğun bir sipariş üzerinde kalmadı arkadaşlar. Lütfen 2 gün önceden arayın. Ya aracımız 1.6 136 Insignia aracımız. Borumuz gelsin, videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde montajımızı yaptık. Opel Insignia B aracımız. Bunu biraz zor taktık. Fönle ısıtıp buraya kelepçe, zaten burada kelepçe takma satınızda olur da getir onu bu tarafa çevir İbrahim kelepçe. Tamam, onu aşağı doğru, biraz daha aşağı doğru çevir. Yani borumuzu güzel çelik olduğu için arkadaşlar biraz onu aparatına yaptıracağız. Tornada biraz zor geçti. Şimdi borumuzu şurayı siliyorsunuz. Tinelli bezi getir. Şurada yağma kalmasın. Onur arıza tespit cihazını da bağla.
Bağlıyorum.
Orayı sil güzelce. Bu da olur da en iyisi kıvrımlı boru. Şu dibini sil. Şuralar var ya. Buraları sil.
Tamam, boruyu geçir oraya. İlk önce tak oraya. Göstereyim. Öbür tarafı sok onu. Heh, içeri. Oraya tak. Getir kelepçe, çevir biraz onu. Ha bir dakika. Abicim marşa bas. Evet arkadaşlar, montajını yaptık. Bas. Çalıştır, gaz ver. Getir köpüğü tut. Abi arabayı boşal. Ne konumunu al. Getir köpüğü oradan var işte, yeter o, yeter. Getir koy onun üstüne. Gaz ver. Ver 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 ver. Getir üst kapağı tak. Tamam, havayı ver oradan, hava. Evet arkadaşlar, orijinal şeklinde yaptık. Araçla bir teste çıkacağız. Bir bakalım nasıldır, ona göre şey yapalım. Evet arkadaşlar, aracımızdan teste çıktık abimizden. Güzelce oturtturduk. Abicim araçta testte herhangi bir sıkıntı gördün mü?
Herhangi bir sıkıntı yok Hüseyin Usta, eline sağlık.
Sağ ol abim. Aracımızı arkadaşlar teslim ediyoruz. Bir aracın sonuna daha geldik. Kanalımıza abone olun, yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.